1999 yılında yaşanan depremde ağır hasar görerek hakkında yıkım kararı verilen bina yıkıldı. Körfez'de Başkan Şener Söğüt ağır hasarlı konumdaki 3 binanın yıkımına başlandığını duyurdu.
Gölcük depreminde ağır hasar görerek hakkında yıkım kararı verilen binaların yıkımına başlandı. Güney Mahallesi'nde bulunan 5 katlı bina için yasal sürecin tamamlanmasıyla birlikte Körfez Belediyesi Yapı Kontrol Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Vatandaşlara gerekli tebligatların yapılması sonrasında bina boşaltıldı ve yıkıma hazır hale getirildi. Sabah saatlerinde gerekli güvenlik önlemlerinin alınması sonrasında yıkım işlemine geçildi. Belediye Başkanı Şener Söğüt de yıkım alanına geldi ve çalışmalar hakkında bilgi aldı. Körfez'de 1999 depreminde ağır hasar alan 3 bina kalmıştı. O binalardan biri şu an yıkıldı. Diğer iki binanın da yıkımına en kısa sürede başlanılacak. Ayrıca Körfez'de 60 orta hasarlı bina var. Bunların 40 tanesi Körfez'in kırsal yerlerinde.
Bugün Güney Mahallemizde işte 99 depreminde ağır hasar gören bir binanın yıkımı için buradayız. Şu an ilçemizde toplamda 3 tane ağır hasarlı bina kalmıştı. İşte bunun birini şu an yıkıyoruz ekiplerimizle, Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizle birlikte. Daha sonra da diğer 2 tane ağır hasarlı binanın programını yapıp onları da inşallah en kısa süre içerisinde yıkıp bu tehlikeli durumu ortadan kaldırmış olacağız. Tabii ki sağlıklı binalarda yaşamak can ve mal güvenliği açısından önemli. Çünkü deprem öldürmez ama sağlıksız binalar, sağlıksız yapılar öldürür. Bu anlamda tüm tedbirlerimizi, tüm önlemlerimizi vatandaş olarak, yerel yönetimler, belediye olarak almak durumundayız.
Başkan Şener Söğüt daha sonra vatandaşlarla ve bölgedeki esnaflarla sohbet etti.
Evet, tıp